Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Her birinize de şimdiden çok güzel bir bayram diliyorum sevdiklerinizle birlikte. Bugün yeni bir açılım daha yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım açılımda da arkadaşlar aklındaki kişi seninle ilgili hangi kararları aldı konusuyla alakalı olacak. Bakalım kişi size dair ne gibi planlar yapmış, ne gibi kararlar almış. Evet, umarım güzel bir açılım olur, umarım faydalı bir açılım olur. Umarım e, sorularınıza bir nebze de olsa cevap almış olarak buradan ayrılmış olursunuz arkadaşlar. E, tabii ki bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonuçta burada ben de bir emek veriyorum. E, ve tabii ki emeğimin karşılığında beklemek benim en doğal hakkım. Dolayısıyla niyetlerime dahil olmak isterseniz kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve yorum da yazabilirsiniz. Şimdiden her birinize de çok teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini e, sağladığım arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Evet, her zaman bahsediyoruz. Alma verme dengesi çok önemli arkadaşlar. Bir şey vermeden almamız mümkün değil. Yani alsak bile bu amacına ulaşmaz. Bizim için hayırlı olmaz. O yüzden de ben sizlerden mutlak surette aramızdaki dengeyi sağlamanızı istiyorum. Evet, haydi bakalım. Şimdi öncelikle kişinin ruh halini ifade eden bir cümle almak istiyorum. Tabii ki detaylara da gireceğim. Evet, ilk etapta şöyle söylüyor. Burada ben ya da sen yok. Burada sadece biz varız dedi arkadaşlar. Demek ki birlik ve beraberlik duygusu şu anda aklınızdaki kişide var. Peki biraz daha detay alalım. Kişi şu anda kendini nasıl hissediyor? Nasıl bir ruh hali içinde? Bir bakalım. Hmm. Uzun süredir doğru bildiği ya da doğru diye direttiği konulardan geri adım atmak üzere olan bir aklınızdaki kişi var. Yani diyor ki aslında ben artık bir şeylerden vazgeçiyorum. Bu vazgeçtiği şey de arkadaşlar katı durduğu, katı prensip diyebilirsiniz. Katı kurallar diyebilirsiniz. Ya da ödün vermekte zorlandığı, inatçı olduğu durumlar diyebilirsiniz. Ama ne olursa olsun bu tarz durumlardan artık vazgeçme niyeti içinde olduğunu düşünüyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Anahtarın bu olduğunu anlamış. Yani şu anda enerjisi bir şeyleri açmak, bir şeyleri kendi lehine çevirmek ve bunun için de kesinlikle e, mantık yürütmeden ayak dirediği, inat ettiği konularla ilgili geri adım atmak ve kendini bu konuda serbest bırakmak. Bu şekilde bir şeylerin kapısının açılacağına inanıyorum, güveniyorum diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ve bunun dışında bakın aş, aşıklar kartını da verdim. Kendini aşık olarak hissediyor ve özellikle de aşk konusunda takıntılı olduğu, bir türlü üzerinden atamadığı fikirleri aşmanın e, aşk anlamında ona çok fazla kapıları açacağını, sorunları çözeceğini söylüyor arkadaşlar. E, ve bunun dışında Bu kişi, eğer bu kişiyle şu an küsseniz arkadaşlar, aslında bir barışma niyeti de söz konusu. Yani şu anda aşkta ya da kendi güncelinde de olabilir. Bazı konularda, yani küskünlük yaşadığı konularla ilgili, adım atmak istemediği, içine çekildiği konularla ilgili bir barış yapma niyetinde. Tabii ki kendi içindeki barış da olabilir. Çünkü ben diyor bir şeyleri başlatmak için en başta kendimle barış içinde olmalıyım, bütünlük içinde olmalıyım. O yüzden de bunu çok istiyorum diyor arkadaşlar. Ve aile içinde şu anda hiç olmadığı kadar sıkıntılar yaşıyor olabilir. Yani bir takım felaketler gelmiş bu kişinin başına belli ki ailesiyle. Aile içi anlaşmazlıklar olabilir, aile içi ekonomik sıkıntılar olabilir ama ailenin içindeki düzen cidden sarsılmış gibi gözüküyor. Bu durumdan dolayı gerçekten hani çok fazla endişeli, çok yoğun şüpheleri de var, düzelir mi düzelmez mi diye. Ve bu birazcık onu sessiz hale getiriyor arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi eğer şu an sessizse, içe dönükse bilin ki bu endişelerden ve şüphelerden dolayı. Ee, ve bunun dışında da e, bu kişi biraz insanlarda samimiyet aradığı bir dönemde arkadaşlar. Evet, yani şöyle söylüyor, diyor ki ben samimi bir insanım. Hatta burada adam kartını verdi. Tabii ki aklınızdaki kişiye göre düşünün. E, samimi bir insanım, ciddi ilişki yaşayabilecek bir insanım. Bu arkadaşlık da olur, dostluk da olur ya da bu ikili bir ilişkide, sevgili ilişkisi de olur. E, böyle bir insanım ve ben samimiyetimi ortaya koyuyorum. Ama samimiyetimi görmediğim ortamlarda da bir şeyleri askıya alıyorum, kendimi geri çekiyorum diyor. Yani bu kişi samimi olmayan insanlardan ve durumlardan şu anda kendini uzaklaştırmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve tam da şu anda kardeşleriyle birlikte e, aslında el birliğiyle dedik ya ailevi problemler var. Bunları aşacağını düşünüyor. Biraz böyle kendini kardeşlerinin meselelerine adapte etmek, kendini onlara adamak, e, belki de işte onlarla birlikte birbirlerine destek olarak ailenin içinde bulunduğu o felaketli ve kaoslu durumları aşabilme niyetinde. E, yani burada bir adanmışlık görüyorum. E, aile içindeki bu, bu durum sanki böyle kardeşlerin kenetlenmesine yol açmış gibi bir çözüm yolu bulmaya çalışıyorlar gibi. E, yani burada bu anlamda bir dayanışma söz konusu arkadaşlar. Evet, kişi şu anda kendi güncelinde bu enerjilerdeydi. Bir bakalım size karşı hangi kararları almış? Yani sizinle ilgili hangi kararları almış, ona da bir bakalım. Evet.
Evet, buradan da alalım bakalım. Bugün nasıl bir tablo karşımıza çıkacak? Hmm, evet. Şimdi arkadaşlar, sizinle ilgili tam olarak e, bu kişi iki arada bir derede kaldığını söyleyerek e, açılışı yapıyor. Yani diyor ki benim için bu sevgi, bu ilişki tam bir arafta kalma durumu. Bu arafta kalma durumu tabii ki her şeyle alakalı olabilir. İkilemlerde kaldığınız, arada kaldığınız konular, meseleler, bunları siz biliyorsunuz. Ama bunun dışında özellikle burada verdiği arkadaşlar, sahiplenmek ve özgür bırakmak arasında kaldığını söylüyor kişi. Yani bir tarafı diyor ki fazla baskı kurma ya da o senin üstünde fazla baskı kurmasın. Bir tarafı diyor ki özgür bırak, e, özgür ol. Yani özgürlükle sahiplenmek arasında iki arada bir derede kalan bir insan var. Fakat aldığı kararlar da bununla ilgili bir dönüşüm istiyor arkadaşlar. Yani bu kişi ya tam sahiplenecek ilişkiyi ve sizi ya da tamamıyla özgür bırakacak. Yani özgürce ilişkinizi yaşadığınız ya da birbirinizi tamamıyla azat ettiğiniz, bıraktığınız bir ilişki. Şu anda buna çok fazla yoğunlaşmış durumda ve en önemli aldığı karar da bu. Sahiplenmeli miyim yoksa özgür mü bırakmalıyım? Baskı altında mı tutmalıyım ya da tutulmalı, tutulmalı, tutulmalı mıyım yoksa özgür bırakmalı mıyım şeklinde bir düşüncesi söz konusu. Ee, ve onun dışında bir aldığı karar da şu arkadaşlar. Ee, bazı kapalı kapıların açılmasını istiyor. Bakın biraz evvel de söyledik, kendi enerjisinde e, bir anahtarla kapıları açma vardı. Bu da neydi? Kalıplaşmış fikirlerinden ve düşüncelerinden kurtulmak. Burada da aynı şey söz konusu aslında. Kapalı kapıların açılmasını, kilitli kapıların açılmasını istiyor. Bu tabii ki bir kısmınız için engelleriniz varsa engellerin kalkması olabilir. Sosyal medyadan ya da kendi aranızdaki e, engeller olabilir. İş e, farkı, eğitim farkı, yaş farkı vesaire, e, ülke şehir farkı ya da düşünce kalıpları açısından da olabilir arkadaşlar. Çünkü bu kişi sizinle bütünleşmek istiyor. Yani burada anladığım kadarıyla özgür bırakmakla sahiplenmek arasında kaldı demiştik ya ve bu konuya yoğunlaşmış, sürekli bunu düşünüyor. Demek ki burada aldığımız cevap şu aslında: özgür bırakmak gitmek değil niyeti, sahiplenmek ve hatta kilitli kapıları açmak ve bütünleşmek. Çünkü kendini bu geldiği durumda Çok fazla kıyaslıyor insanlarla. İşte çok güzel ilişki yaşayan insanlara bakıyor büyük ihtimalle. Ve diyor ki onlar niye böyleyken ben bunu yaşıyorum? Ya da niye aynı olayları sürekli sürekli yaşıyorum? Bundan dolayı da kişi açıkçası e, engel olarak size e, söylediği ya da önünüze e, açılan, e, kurulan diyelim kapıları, kilitli durumları, e, niyetleri, kararları bir şekilde açmak ve bütünleşmek niyetinde. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. E, ve bunun dışında da e, şunu söylüyor, aldığı kararlardan bir diğeri de canınızı acıttığı her türlü konuyla alakalı çok daha masum ve olgun bir düzeye gelmek. Yani bu kişi belli ki canınızı yakmış arkadaşlar. Ama şöyle söylüyor, diyor ki bunu o anda yapmaya mecburdum. Bunu yapmaya mecburdum. Ya kendi şartlarından ya o andaki ruh halinden, yani e, ailevi durumundan olabilir. Bir şekilde senin canını yaptı, e, yaktım. E, o an için öyle gerekiyordu ama şu anda artık çok daha fazla olgunlaştım. O yaptığım hareketin e, olmaması gerektiğinin farkındayım ve o yüzden de daha masum yaklaşacağım sana. Daha olgun yaklaşacağım. Daha çok düşünerek, daha da seni e, öne alarak, ön plana alarak yaklaşacağım diyor arkadaşlar. E, ve onun dışında eğer küs olan arkadaşlarımız varsa burada bir barışma var ve diyor ki barıştığımız zaman ilişkimiz de bambaşka bir düzeye geçecek. Yani burada kişi aslında atacağınız yeni adımla birlikte ilişkinizin başlayacağını, yalnızlığınızın sona ereceğini ve paylaşımlarınızın da artacağını söylüyor. Demek ki bu kişi sizinle barışma kararı almış, sizinle daha çok paylaşımlar yapma niyetinde ve yalnızlığı da giderme niyetinde arkadaşlar. Çünkü en az kendisi kadar sizin de yalnız olduğunuzu, hala daha onu bekleyiş içinde olduğunuzu düşünüyor. Ve seninle paylaşmamız gereken, yaşamamız gereken çok daha güzel günler var. Çok daha parlak günler var. Ve biz seninle barıştığımızda ilişkimiz bambaşka bir boyuta geçecek. Ee, ve o zaman bizim gerçek ilişkimiz başlıyor diyor arkadaşlar. Başlayacak diyor. Ve onun dışında aldığı bir diğer karar arkadaşlar. Bu kişi uzun süre kendini aslında özgüvensiz hissetmiş. Bu sizden kaynaklanabilir, bu kendi yaşamından kaynaklanabilir. Yani bir şekilde bu insan kendi öz değerinde olmamış ve kendi değerini bilmemiş. İşte diyor ki bu saatten sonra artık kendi değerimin farkındayım. Yani sen de belki kendine yapılmasını istemiyorsun bir şeyleri ama artık ben de istemiyorum ve buna müsaade etmeyeceğim. Çünkü ben de değerliyim diyor arkadaşlar. Bu kişide bir öz değere gelme durumu var. Uzun süre yaşadığı bir hiç, hiçlik duygusundan sonra, bir depresyondan sonra bu duruma gelmiş gibi gözüküyor. Ve artık kişi kendi hayallerini yapabilmek adına, sizinle olan ilişkisini devam ettirebilme adına değerliyim fikriyle hareket ediyor. Ee, ve şunu söylüyor, diyor ki ben kendimi zorla sevdiremem. Ben değerli biriyim ve olduğum gibi kabul edilmeyi hak ediyorum diyor. Dolayısıyla burada kişi de olduğu gibi kabul edilme isteği çok fazla. Çünkü dediğim gibi bir öz değere gelmiş bir insan söz konusu.
Evet. Demek ki aldığı kararlar bu yöndeydi arkadaşlar. Peki o zaman siz ne yapmalısınız? Tabii ki buna da ben bir bakmak istiyorum. Beni dinleyen arkadaşım bu ilişkisine dair nasıl davranmalı, nasıl hareket etmeli? Bir de buna bakalım. Nasıl hareket etmeli, nasıl davranmalı? Evet arkadaşlar, egonuzu mutlaka kırmanız gerekiyor. Burada bize ilk söylediği durum bu. Egonuzu kırmanız gerekiyor ve tüm kaoslara rağmen umutlu olmaya devam etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, belli ki kaos yaşadınız. Belki belli ki olaylar zor bir duruma geldi. Ama burada diyor ki tüm kaoslara rağmen umudunu kaybetme ve egosal durumlarını ortadan kaldır. Yani ego yapma, gurur yapma ya da bir şeyleri elde etmeyi sırf böyle egon okşansın diye isteme. Ya da bunu düşün. Acaba hani egondan dolayı mı bu kişiyi istiyorsun? Egondan dolayı mı o sana gelsin istiyorsun? Yani birazcık bu meselelere dikkat çekiyor. Bunu düşünün diyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar açgözlülük enerjisini bırakmanız gerektiğini söylüyor. Yani bakın aşık, evet aşıksınız ama bu konuda belki de biraz doyumsuz olduğunuzu söylüyor olabilir kart. Çok daha fazlasını bekliyorsunuz belki. Çok büyük şeyler bekliyorsunuz. Ee, ve bu sizi de karşı tarafı da strese sokuyor olabilir. O yüzden burada aşkta açgözlülüğe dikkat çekiyor. Ve bunun dışında arkadaşlar endişelisiniz. Ee, endişenizi atmanız gerekiyor. Özellikle o kişinin hayatında önemli bir yerim var mı, yok mu, onda bir iz bıraktım mı e, şeklinde önemsenip önemsenmediğiniz, beğenilip beğenilmediğinizle ilgili endişeleriniz var. E, bunları aklınızdan atmanız söyleniyor. Çünkü diyor ki sen o insanda zaten bir iz bıraktın. Dolayısıyla aşırı hareketlere gerek yok, endişeye gerek yok, açgözlülüğe gerek yok, abartılı davranışlara gerek yok. Zaten onda bir yerin var. Onda bir imza, imzan var diyor arkadaşlar. E, ve bunun dışında e, kıskançlık konularınız çok fazlaysa arkadaşlar ya da böyle takıntılı fikirleriniz, e, düşünce yapınız varsa birazcık bu konuyu aşmanız gerekiyor. Ve en önemlisi de kendi inandıklarınıza değil, yani kalıplaşmış, değiştiremediğiniz o sabit fikirlerinize değil, olayların gerçeğine bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Gerçeklik şu an için sizin için çok önemli. Yani Ee, bu da nedir? Olanı olduğu gibi görmektir, olanı olduğu gibi değerlendirmektir ve kendi kalıplaşmış fikirlerinizden, kendi kalıplaşmış dünyanızdan çıkabilmek, etrafı görebilmektir. Kimisi için de gerçeklerle yüzleşebilmektir. Yani evet kötü şeyler yaşadım ama iyi şeyler de vardı. Ya da evet iyi şeyler var ama içinde kötü şeyler de var ve bunlardan ben uyanmalıyım, ders almalıyım şeklinde. O yüzden de biraz daha gerçekçi olmanız, kendi dünyanızdan sıyrılıp biraz daha objektif bir şekilde olaylara bakmanız söyleniyor arkadaşlar. Evet, peki bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.